Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve lâ gıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvane illa'l zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismi Teala. Ayet ve hadislerle kıyamet alametleriyle ilgili kitap çalışmamızla ilgili dersimizi işlemiştik. Kıyametin küçük alametlerini bitirdik. İnşallah bugünden itibaren kıyametin büyük alametlerini işlemeye devam edeceğiz. Kıyametin büyük alametleri, kıyamet alametleri içerisinde yer alan ve delilleri, vurut ve delalet yönünden katiyet ifade eden yakin bilgi kabul edildi. Bu yüzden onlara iman etmek zarrat-ı diniyeden addedildi. Deccal, Ye'cüc ve Me'cüc, Dabbetül Arz, güneşin battan doğması ve İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inişi böyledir. Semure radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizler daha önce hiç görmediğiniz büyük olaylara tanık olmadıkça kıyamet kopmaz. Huzeyfe bin Esid el-Gıffari radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki biz bir gün kendi aramızda konuşurken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza çıka geldi ve bize ne konuşuyorsunuz diye sordu. Biz de kıyamet gününden konuşuyoruz diye cevap verdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz on alamet görülmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyurdu ve birincisi duman veyahut da diğer ismiyle duhan, deccal, dabbetül arz, güneşin battığı yerden doğması, İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inmesi, Ye'cüc ve Me'cüc, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yer çöküntüsü veyahut da güneş tutulması. Bu alametlerin sonuncusu ise Yemen'den Aden Ebyen'in en uzak yerinden çıkıp insanları göç ettiren, onları haşroldukları yere doğru önüne katarak süren bir ateş veya insanları denize atacak bir rüzgar çıkacaktır buyurmuştur. Kıyametin büyük alametlerinin sıralaması. Kur'an'da ve hadis kitaplarında bu alametler zikredilmesine karşın hangi sırayla meydana geleceğini beyan eden açık bir delil yoktur. Bu alametler farklı hadislerde belli bir sıra takip edilmeden toplanmıştır. Hatta aynı sahabeden rivayet edilen aynı lafızlı iki hadiste bile alametlerin sıralaması farklılık arz etmektedir.
Öyleyse alametlerin meydana geliş sırası farklı rivayetlerdeki geliş şekliyle olayların birbirinin peşi sıra olmasına göre bilinir. Aynı şekilde ilk olan alametler hususunda da alimler arasında görüş farklılıkları vardır. Kıyametin büyük alametleri iki sınıftır. A. Kıyamete yakın olan alametler. Bunlar bir. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkması. iki. Deccal'in ortaya çıkması. üç. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inmesi. dört. Ye'cüc ve Mecüc kavimlerinin yeryüzünü istila etmeleri. beş. Üç büyük yer çöküntüsü ve en son Kabe'nin yıkılması. Kıyametten hemen önce ortaya çıkan alametler ise bir. Dabbetül Arz'ın ortaya çıkması. iki. Duhan yani dumanın ortaya çıkması. üç. Rüzgarın çıkması. dört. Güneşin batıdan doğması. beş. Gün insanların önüne katıp sevk edecek olan ateşin ortaya çıkması. yedi. Kıyamet ansızın kopacaktır. sekiz. İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmesi. Kıyamete yakın olan alametlerin görüldüğü gibi, gibi birinci kısım tevbe edip Allah'a dönmeleri konusunda insanları uyarmaktadır. O vakitte insanlar henüz mümin ve kafir olarak ayrılmamışlardır. İkinci kısım ise kıyametin hemen öncesi olacak alametler içermektedir. O vakitte insanlar mümin ve kafir olarak ayrılmaya yeni yeni başlayacaklardır. Bu aşamada çıkacak olan Dabbetül Arz, insanlardan kiminin mümin, kiminin de kafir olduğunu açıkça söyleyecektir. Daha sonra güneşin batıdan doğmasıyla tevbe kapısı kapanacak ve kafir kişinin iman etmesi ve tevbe etmesi artık ona fayda vermeyecektir. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Kıyamet alametleri bir ipe dizilmiş taneler gibidir. Eğer bu ip kopacak olursa biri diğerinin hemen arkasından gelir. Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki bir kimse Allah yolunda bir kısrak adasa, sonra o kısrak alametlerin ilki belirdiğinde bir tay dünyaya getirse ona o taya binmek nasip olmadan alametlerin sonuncusunu görür. Yani takribi olarak bir e, atın, yani yavrunun bini büyüyüp dünyaya geldikten sonra büyüyüp üzerine binilebilir hale gelmesi neredeyse bir buçuk iki senedir. Yani bir buçuk iki sene gibi hani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan sonra yani böyle kısa bir zamanda kıyametin kopuşu gerçekleşecektir.
Ebu'l Aliye e, radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki, kıyametin ilk alametiyle son alametin çıkması arasında altı veyahut da sekiz aylık bir süre vardır diye belirtiyor. Kıyamete yakın olan alametler. bir. Hazreti Mehdi çıkmadan önce Müslümanlar için Şam toplanma merkezi olacaktır. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki, insanların başına öyle gün gelecek ki bütün müminler Şam'da toplanacaktır. Her ne kadar şu anda Şam e, insanlar için gerçekten zorlu bir dönemeçten geçiyorsa da, yani mahşer zamanında insanların toplanacağı yerdir ve kıyamete yakın tüm Müslümanlar Bilad-ü Şam dediğimiz bu bölgede toplanacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Şam fethedilecektir. Eğer orada yerleşmekte muhayyer kılınırsanız kendisine Dımeşk, yani Şam denilen şehre yerleşmeye çalışınız. Yani Araplar Şam'a Dımeşk ismi verilir, ver, veriyorlar. Bilad-ü Şam yani Ürdün, Filistin, Suriye, Irak'ın bir kısmıyla Türkiye'nin güney illeriyle beraber Hatay bu bölgelerin tümüne birden Bilad-ü Şam denilir. Ama Şam olarak, şehir olarak düşündüğümüz zaman sadece Suriye'nin başkenti olan Dımeşk akla gelmesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ne mutlu Şam'a. Bizler ya Resulullah bu hangi sebepten ötürüdür dedik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çünkü Rahman'ın melekleri kanatlarını Şam'ın üzerine germiştir. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Şam Allah'ın ülkelerinin en seçkinidir. Ona kullarının en seçkinlerini sevk eder. Her kim Şam'dan bir başka yere ayrılacak olursa onun azabı sebebiyle ayrılır. Her kim başka bir ülkeden gelip Şam'a girerse onun rahmetiyle girer. Yani burada Müslümanlarda bir hedef gösteriyor. Evet, Şam'ı terk etmeyin. Şam e, kıyamet zamanında Müslümanlar için çok önemli bir kale olacaktır. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Ben uyurken kitabın esası başımın altından alındı. Onun alınıp götürüleceğini düşündüğümden gözlerimi ondan ayırmadım. Şam'a doğru götürüldü. İyi dinleyin. Fitneler patlak verdiğinde iman Şam'a intikal eder. Evet, yani öyle bir dönem gelecek ki dünyanın değişik yerlerdeki Müslümanlar sürüle sürüle Şam bölgesine toplanacaklar ve Şam bölgesi Müslümanlar için bir sığınak haline gelecektir.
Yapılacak olan e, savaş gününde Müslümanların sığınağı Biladü Şam şehirlerinin en hayırlısından biri olan ve kendisine Dımeşk denilen şehrin yanındaki El-Guta e, olacaktır. Şam'ın hemen dibinde e, Guta e, ilçesi vardır. Evet, yani orası Müslümanların karargahı olacaktır. Dımeşk savaşlarda Müslümanların karargahıdır. Merkezi de Guta denilen yerdir diye Peygamber Efendimiz hadislerinde belirtiyor. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırarak ey Allah'ım Şam'ımızda bize bereket ihsan et. Ey Allah'ım Yemen'imizde de bize bereket ihsan et diye dua etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini şöyle sürdürdü. Yakında işler sizin muhtelif ordulara ayrılmanız şeklinde olacak. Bir ordu Şam'da, bir ordu Yemen'de ve bir ordu da Irak'ta olacaktır. Bunun üzerine İbn-i Havale radıyallahu anh, Ya Resulullah, o zamana yetişirsem benim için onlardan birini seç ki orayı tercih edeyim deyince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sen Şam'ı seç. Orası Allah'ın arzının en hayırlısıdır. Allah kullarından en hayırlı olanları orası için seçer. Şayet Şam'a gitmeyi istemezseniz Yemen'i seçin ve havuzdan da için. Şüphesiz ki Allah Şam'a ve ahalisine benim için vekil olmuştur buyuruyor. Evet, Şam e, kıyamet zamanında Müslümanların toplanacağı yerdir. Hatta bazı görüşlerde yani e, tüm insanlık öldükten sonra e, Şam bölgesinde toplanıp mahşer yeri, yani e, insanların hesaba çekileceği yer olarak da Şam gösteriliyor. En doğrusunu Allah bilir. Allahu alem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şam diyarını övmüş, orası için dua etmiş ve oraya yerleşmeyi teşvik etmiş ve şöyle buyurmuştur. Şunu bilin ki fitne anında iman Şam'da olacaktır. Hazreti Mehdi'nin çıkması. Mehdi yol gösteren, hidayete eren, doğru yol bulan, Allah tarafından kendisine rehberlik edilen kimsedir. Islahi olarak Mehdi, kıyamete yakın bir dönemde zulüm ve adaletsizliğin her tarafı kapladığı bir zamanda gelip yeryüzünü adaletle dolduracağı ve İslam'ı hakim kılacağı söylenen kişidir. Mehdi kelime olarak Arapça hedi kökünden ismi mef'ul olup hidayete ermiş, hidayet bulmuş kişi anlamına gelir. Kur'an'da Mehdi. Kur'an'da Mehdi açıkça zikredilmez ama Mehdi'ye işaret edilmektedir. Mehdi'nin manevi bir kurtarıcı, ıslahatçı olduğu düşünülürse estağfirullah ve li kavmin had, her milletin bir hadisi, yol göstericisi vardır ayetinin Mehdi'ye işaret ettiği söylenebilir.
Ayrıca Kur'an'da Mehdi manasına gelen muhtedi kelimesi de üç yerde, yani Araf suresi yüz yetmiş sekiz, İsra doksan yedi, Kehf suresi on yedinci ayetlerde geçmektedir. Hadislerde Mehdi. Sahih Buhari'de yer alan imamınız sizden olduğu halde İbn Meryem indiği zaman haliniz nasıl olur hadisindeki imamdan maksadın Mehdi Aleyhisselam olduğu İslam alimlerinin ortak kanaatidir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: ardında Meryem oğlu İsa'nın namaz kılacağı Mehdi bizim ehl-i beytimizdendir. Sahih Müslim'de ahir zamanda gelen bolluk ve refah dönemi yaşatan bir halifeden bahsedilmektedir ki ahir zamanda gelecek olan bu halife Mehdi Aleyhisselam'dır. Hazreti Mehdi Hazreti İsa'ya tabi olacaktır. Mehdi Aleyhisselam yeryüzüne İslam'ı hakim kılma mücadelesi verirken bir sabah namazına Şam'daki Beyaz Minare'nin bulunduğu camiye İsa Aleyhisselam iki meleğe ellerini dayayarak inecek ve Mehdi Aleyhisselam'ın arkasına sabah namazını eda edecektir. İbn Sirin rahmetullahi aleyh'ten rivayetle Mehdi Aleyhisselam bu ümmet içinden çıkacak ve İsa bin Meryem selamullah aleyha tabi olacaktır. Ebu Bekir radıyallahu anh'ten rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: hiçbir peygamber ümmetinden biri kendisine imam olmadıkça ölmüş değildir. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de yani kendisi bizzat Abdurrahman e, radıyallahu anh'ın arkasında namaz kılmıştır ve yine Ebu Bekir radıyallahu anh'ın arkasında namaz kılmıştır. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın da Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılması gayet doğaldır. Daha sonraki vakitlerde ise Mehdi Aleyhisselam da İsa Aleyhisselam'a tabi olacak ve onun ardından namazlarını eda edecektir. Sadrüddin Teftazani rahmetullahi aleyh'ten rivayetle bir namazda İsa Aleyhisselam bu ümmete imam olup Mehdi Aleyhisselam da ona uyacaktır. Çünkü o eftal olduğundan imameti daha evladır denilmiştir. Hazreti Mehdi ile ilgili hadislerin İslam alimlerinde tahlili. Mehdi Aleyhisselam hakkında zikri geçen ve mütevatir derecesine ulaşan hadisleri Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace, Bezzar, Hakim, Teberani, Ebu Yala el-Mavsili gibi meşhur imamlar tarafından tahric edilmiş olup hadisleri, bu hadisleri Hazreti Ali, İbn Abbas, İbn Ömer, Talha, İbn Mesud, Ebu Hureyre, Enes, Ebu Said el-Hudri, Ümmü Habibe, Ümmü Seleme, Sevban, Kurre İbn Kayyas, Ali el-Hilali, Abdullah İbn Haris, İbn Cez radıyallahu anh ecmaîn gibi ashabın en tanınmış kişileri rivayet etmişlerdir.
Bu rivayetlerin senetler arasında zayıf olanlar var ise de hasen ve sahih olanlar da vardır. Esasen tevatür derecesine ulaşan rivayetlerde zayıflar nazara itibara alınmaz. Ebul Hasan Muhammed bin Hüseyin el-Abiri hadiste çok iyi ve hüccetti. Bu konuda eserleri vardır. İbn-i Huzeyme'den ve onun tabakatından rivayette bulunmuştur. Hicri üç yüz altmış üç yılında vefat etmiştir. Menakıb-ı Şafi adlı kitabında şöyle der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Mehdi aleyhisselam hakkında elli hadis rivayet edilmiş olup bunlar mütevatir derecesindedir. Şevkani rahmetullahi aleyh Et-Tevcih fi Tevatür ma Cae fil Mehdi ve Deccal ve Mesih adlı kitabında şöyle der. Beklenilen Mehdi aleyhisselam hakkında gelen tevatür derecesine ulaşmış hadislerden ve üzerinde durulabileceğimiz elli hadistir. Bunlar sahih, hasen ve hasen-i gayri hadislerdir. Hiç şüphesiz ve kuşkusuz bunlar mütevatir olmuştur. Mütevatirliğin bundan daha aşağı sayıda olduğunu bütün usul kaideleri kabul etmektedir. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesiyle ilgili sahabeden gelen sözlere gelince onlar da çoktur. Bunlar merfu hükmündedir. Zira bu konuda içtihat etmelerine imkan olmadığından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduklarını söylemişlerdir. Muhammed Es-Seferani rahmetullahi aleyh hadis, usul, edebiyat konularında alim ve muhakkik bir zattır. Filistin Nablus köyünden biri olan Sefarin'e doğmuştur. Pek çok eseri vardır. Ebu Durratül Mudiyye fi Akdil Firkatil Merdiye adlı kitabında Mehdi'nin geleceğine iman etmek farzdır demektedir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Mehdi'nin çıkışını inkar eden muhakkak Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilene de küfretmiştir demektedir. Müslüman kardeşlerimize nasihatimiz şudur: sahih hadisleri gönül rahatlığıyla kabul etsinler. Mehdi'nin ahir zamanda geleceğine sağlam bir imanla inansınlar ve bu hadisleri redde yönelik olan görüşleri terk etsinler. Zira bu tür görüşlerin sahipleri hadis hakkında hiçbir bilgiye sahip değildirlerdir. Hatta bu gibiler hadislere değer vermedikleri gibi onların varlığına bile inanmazlar. Evet, tüm bunlardan şunu şey diyoruz: Mehdi Aleyhisselam gelecektir ama bizim şöyle bir yanılgımız asla olmaması gerekir. Biz her şeyi bırakalım, her şey Mehdi Aleyhisselam gelsin, düzelsin. Hayır, böyle bir şey yok. Her birimiz çalışacağız, çabalayacağız. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişine kadar hazırlığımızı yapacağız. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman hazır bir ordu teslim edeceğiz.
Kendimiz Allah'ın izniyle Mehdi Aleyhisselam'a hazır bir nefer olacağız ve bu noktada neslimizi de bunlara hazır hale getireceğiz. <clears throat> İnşallah Mehdi, Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ümmet için, bizler için bir kurtuluş vesilesi olacaktır. Ama e, her birimiz elimizden geldiği kadar toplumun hidayetine çalışacağız, toplumun ıslahına çalışacağız, toplumun kurtuluşuna vesile olacağız, ordular hazırlayacağız ve bu noktada geldiği zaman Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle o hazır olan ordunun önüne geçecektir. Dolayısıyla Mehdi beklemek bizim dinimizde yoktur ama gelirse de tabi olmak her birimizin boynunun borcudur. Mehdi kimden gelecektir? Mehdi Ehl-i Beyt'ten olacaktır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yeryüzü zulüm ve haksızlıkla doldurulacak, benim soyumdan bir adam çıkacak, Ehl-i Beytimden biri çıkıp insanları hak yola döndürmek için mücadele etmedikçe kıyamet kopmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Mehdi bizden, Ehl-i Beyt'tendir. Allah onu bir gece ıslah edecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah onu bir gecede ıslah edecektir sözü iki manaya gelebilir. A. Allah onu hilafet için ıslah edecek, yani onu hilafete hazırlayacaktır. B. Onun bazı kusurları olacaktır ve Allah onu ıslah edip affedecektir. İbn Kesir rahmetullahi aleyh bu söz hakkında der ki Allah Teala Mesih Aleyhisselam'ı affedecek, ona destek olacak ve olgun davranışlarda bulunmasını ona ilham edecek anlamdadır. Ve bunlar o bu özelliklere sahip değilken sonradan olacaktır. El-Kari rahmetullahi aleyh der ki Allah onu bir gecede ıslah eder demek tek bir geceden ya da gecenin bir saatinde Allah onun durumunu düzeltir ve şanını yüceltir demektir. Öyle ki o zamanın idarecileri ve ileri gelen kesimi onun halife olması konusunda hemfikir olurlar. Ömer bin Ali radıyallahu anh rahmetullahi aleyh'ten rivayet edilir ki Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ya Resulullah, Mehdi bizden mi yoksa başkasından mı çıkacak diye sordu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Bilakis bizden çıkacaktır. Allah bu işi bizimle başlattığı gibi yine bizimle sonlandırır. Bizim vesilemizle insanlar şirkten kurtulur. Apaçık düşmanlıktan sonra Allah bizimle onların kalplerini birbirlerine ısındırır. Aynen şirk düşmanlığından sonra onların kalplerini birleştirdiği gibi. Rabbim Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını bizlere nasip eylesin. Onun ordusunda bir nefer olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim onunla Allah ve Kur'an düşmanlarını, Deccal'in yok oluşunu bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.